Crazy Gamers TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam et. En son ne olduydu onu hatırlayamıyorum şu an, bakayım. Oo, hatırladım. Burayı aç dedim, bunlar geliyor. Koş koş. Burada ne var? Lan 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 geliyor. Kapa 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 kapa. Kaç kaç. Oo, oo, kaldım. Eğil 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 eğil. Hoy. Ay geliyor geliyor. Vallahi geliyor ha. Eğil eğil. Of, adama bak. O gösterme orayı. Orayı göstermem. Şimdi yaş kısıtlaması yiyeceğiz. Ben buradan koşup. Oo! Vallahi sıkıştım, sıkıştım. Lan ben geldim yere geldim geri. Of of of. Ben geri gitmem gerekiyor onların girdiği yere. Git git. İşinden alıkoymayalım seni. Sen git. İnşallah biri yoktur burada. Ama bak benimle oyun oynama. Geleceksen gel. Gelmiyor. Ha, geri gidiyor ha. Tamam. Üzerime geliyor sandım bir an. Oo! Takılı kaldım. Kaldım kaldım, aç. Bura değilmiş. Ay öldüm. Vallahi öldüm. Ölmedim. Salak ya, gözünün önündeki adamı vurmuyorlar. Ne yapacağım? Aa, bura mı? Ah, buraymış. Kapat gidelim. Lan Allah'ın belası, atlasana oraya. Nasıl gideceğim ben geri? Saate bakayım ben bir. Tamam. Geri mi çıkacağım oraya ben? Tamam. Çık çık. Şöyle atla. Tamam. İnsan deli etme. Çık işte buraya. Pili azaldı. Zaten görüyoruz. Gözümüz kör değil yani. Peki şöyle arada bir açalım. Şuraya geçeceğimiz zaman mesela aç. Oraya mı atlayacağım? Bak yere düşmeyeyim. Oraya atlayınca pilet değiştiririm. Oo, gitti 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 gitti. Tut lan. Lan tut. <gasps> Gitti. Aa, gitti lan. Adam da geldi. Deli geldi.
Oradan gidemeyiz. Gidemeyiz. Adam geldi oradan. Öldürür mü? Öldürmesin bizi şimdi. Kamera nereye gitti o kamera? Bak bakayım. Aha orada. Bak orada. Uzanıp alabileceğimiz bir yer de değil yani. Ben uzanıp alabileceğimiz yer sandım. Atla. Dur ben oyunun parlaklığını açayım eğer şeyse dur. Grafik. Bu değil. Ha bakayım. Ha, pek önemli değil. Parlaklık açılmıyormuş. Ha, pil var. Ne yapayım? Benim kameram yok. Ben bu pili ne yapayım? Ha, alayım gene de ne olacak ki? Ha, buradan gideceğiz. Işığı gördüğümüz yere gideceğiz yani. Oy. Kamerayı kırdılar ya. Kırdılar diyorum. Kırdık. Of, biz kırdık. Düşürdük. Atla. Allah belanı. Ay, o kim? O kim? Deli var bak burada bak. Deli var. Oh! Ay. Allah belanı versin senin ya. Of, kalbim durdu ya. Daha yeni su içtim, boğazımı ağrıttın ha. Siz orada gülün videonun başında. Ben burada korkudan altıma ediyorum şu an. Geç geç. Dur dur şöyle bir. Tamam baş. Aç aç. Korktum. Hiç lan göz gözü görmüyor adamın biri gelse beni öldürse göremeyeceğim. Şöyle geç. Buradan geçiliyor mu? Dur. Al. Al. Üçüncü kata erişmenin bir yolunu bul. Oo, kamera gitmiş. Lan pili değiştir lan. Lan ne oldu? Oo, adamlar geldi. Vallahi geldi adamlar. Oo, koş koş koş. Geri geldiğim yerden gidebilir miyim acaba bir? Kapa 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 kapa. Of. Kapa. Şunu da kapat. Of, hayvanlar ya. Kameraya ne oldu baksana. Göçmüş. Buradan gidiliyor mu? Yok, tamam. Aç aç aç. Açılmıyor. Geldim yoldan gidemem büyük bir ihtimal. Bakayım. Açılmıyor.
Şuradan gel dedik biz. Ay iyi çıkılıyor. Aksiyon bitti. Tırmanıyorlar mı onlar? Tırmanamıyor galiba. Aksiyon bitti 2 dakikada. Ben nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Lan gir gir. Oraya tırmanabilir mi acaba? Büyük bir ihtimal tırmanır. Evet evet. Buraya da tırmanamazsan yani yaşama. Elimiz nasıl gitti? Kan kan kan. Yönetim bloğundaki Peder Martin'i bul. Bak buradan gidemezmişiz. Yere düşüp ölürmüşüz herhalde. Kameraya gitti gitti kamera. Bu kamera artık hayır falan gelmez bu kameradan. Of. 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 Bayağı düştü gitti kırıldı. Hayır o lan. Şu kenarda ben şey var sandıydım bir an. Ben boşa geldim buraya. Ölürüm ben şimdi buradan aşağı atla. Tutun şuraya. Aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Şu karşıya atlayacağız değil mi? Adam bak beni deli etme. Oraya sen oraya çıkardın. Orada nasıl bak oldu orada? Ben oraya ayağa değer sandım bu adamın, değmedi. Lan ah tutundum. Ben oradan zıplarım dedim bir anda düşmeden. Yapmak istedim bu değildi. Bir şey yapman değil mi?
Only one way out. Only one way.
Tipsiz. Dişlere bak bak dişlere. Göze bak gözüne gözüne gözüne. Gözünü ne yaptılar? Yedin gözünü mü yedin? Arkamdan gelir şimdi öldürür.
How do you know you're not a patient?
Bana mı hasta dedi bu? Sen kime hasta diyorsun? Siz beni deli ettiniz. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Açılıyor aç. Bir şey yok. Pil falan var mı diye baktım yok. Lan ay Allah belanı versin lan. <gasps> Oo, oo, kapa kapa kapa. Ne ayı bak yeter.
Nereye gideceğim? Lan nereye gideceğim? Oh! Bura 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 bura, kapa kapa kapa. Bak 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 orada. Allah Allah belanı versin senin ya. Cesede bak. Orada yol yok gibi. Herhalde buradan mı gideceğiz ya da şuradan. Tipe bak ya adam. Sen buraya nasıl geldin ölüp de? Ha it dedi it. Kusura bakma. Hiç kusuruma bakma. Aç kapıyı. Bura mı? Şuralarda bir şey yok. Tamam, pil falan var mı diye baktım, yokmuş.
You're in? Yes, I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater, behind the light.
Anahtarın niye şunun üzerine ya da şu kenara falan katmıyor?
Theater. To see the movies, that's where he left the card.
Bak şu adamın yanına gazı vereydin. Ne dedin sen bana? Dinlenme salonundaki anahtarı al. Tamam.
Yes, coming!
Susun lan. Bu oyunu bitirince Outlast 2'ye de başlarım. Var bende Outlast 2'de. Kaydediliyor. Buradan gideceğiz herhalde. İnşallah bu şarkı telife girmez. Sus. Onu kim çalıyorsa sussun. Piyanoyla mı çalıyorsun? Neyle çalıyorsun? Piyano gibi bir şey yani. Gitara benzemiyor. Pil yok. He pardon. Söylemeyi unuttum. Outlast 2'ye başlamayacağım. Outlast 1'in ek paketi olan Whistleblower var. Onu oynattıktan sonra 2'ye başlayacağım. Bunu da altına not edeyim yani. Geç şöyle. Geç geç geç. Telife girmez bence ya. Zaten girerse benim sesimi Of, iyi bir şey olmadı. Benim sesimi duyamazsınız buraların. Tipe bak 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 bak. Tipsiz. Lan ben bunu rüyamda görsem korkarım. Bak bak tipe bak ya. Evlat olsa sevilmez denir ya. Aynı bu işte o. Nereye gideceğim ben? Ha buradan gidelim.
Allah, ne oldu?
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
Ha, film açmışlar. Ölü insanlar izliyor şu an.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866.
Kalkmayın ha, ölün siz. Ölü duruyor. Gidiliyor mu buradan?
Yes, I'm here.
Gitme. Filmler gerçek.
There was no alteration of the footage.
Bana ne filminden, ben buradan Deliler Hastanesi'nden kaçmaya çalışıyorum.
All configuration
Sen bana filmler gerçek diyorsun. Bana ne filmin gerçek olup olmadığından. Telefon nasıl çalışıyor? Bir de size bir soru soracağım. Sormayacağım. Bu oyunu yapan hiçbir insan düşünmemiş mi? Bu elektrik nasıl geliyor? Yani buraya illa bir para gelmesi lazım yani. Para elektrikçiye gelip buna fatura kesmesi lazım yani.
You have to find Wernicke. Only way.
Nereye geldim ben ya? Ha, doküman, ha, mutlu oldum şu an. Aç oku. Biraz uzun olsa iyiydi. Ellerinizi düzenli olarak yıkayın. 19 Eylül 2013 saat 4'e 19 geçe Grant William. Ha, pek bir şey değil. Gerçekten mi? Ben çıkıyorum. Pek bir önemli bir şey değil. Şu tepelere bakalım, yok bir şey. Çıkalım, yukarı çıkalım.
You're saying the experiment
Dur, pili değiştir. Pili değiştir önce. Bu kamera da amma pil yedi be.
Do you believe your test subjects
Bir şey var mı şuralarda bir yerde? Aha, pil.
that they contacted something supernatural?
Allah! Senin var ya bak, gelir gel.
Then what was it that you said engaged?
Şuradan gözükmüyor da. Gözükmüyor la o. Ah, anahtar. Nasıl alacağım ben o anahtarı? Açsana bir. Aç aç. Deli işte ya, deli. Lan! Ne kaçıyorsun? Burada biri mi vardı? Aa, kenardan geç. Oraya kenardan geçeceğim, tamam. O adam beni öldürmesin şimdi. Bak korkutmayın beni. Oradan çalışıyor film. Aç ya, ne olacak? Giderse gitsin bir pil. 4 tane pil var yani. Atla. Of. Kapat şimdi. Böyle gözüküyor yoksa bak böyle gözüküyor. Aa, güzel olmuyor. Anahtarımı alırım ben. Kapı açılmış ama. Adam beni öldürmesin şimdi bu adam. Koş koş. O adam buradadır o adam. O adam beni öldürmek istiyordur. Gel. Ben oraya geri nasıl gideceğim? Buradan gidilmiyordu, gidilmiyordu. Çık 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 çık.
Çık. Heh, buradan. Evet bak. Bir kapıyı kırıyor. Eğer burayı da kırarsa ben şey yapacağım. Şuraya falan saklanacağım. Bir şey düştü herhalde yere. Evet düştü. Tamam. Buraya gelmiyorsun değil mi? Boş ver ya adam. Kimse kim. Ya ayıdır ya da başka biridir. Ya da şu bel altı çıplak olup elinde pala mı neyse işte. Döner bıçağı olup bizim peşimize gelen insan olabilir. Hiç sorun değil. Aa bak biri burada işte. Diğeri nerede? Diğeri belki de oraya geldi. Ne dedi orada? Ha, oyunun bug'ına bakın. Ha, oyunun bug'ına bakın. Ha, etkileşime girme için yapın. Hasbinallah. Daha yeni bu anahtar kapı yok. Ha, bakın oyunun bug'ı. Hoy hoy. Lan ne kapatıyorsun üzerime? Gelir öldürürüm seni bak. Videoya kaydediyorum sizi. Bu akıl hastanesinden... Aha! Asansör çalıştır. Anahtar mı gerek? Şeyde vardı ya elimizi parmaklarımızı kesen bir adam. Onda olmasın o. Şura açılıyor mu? Burada açılmıyor. Bakayım, yok bir şey. Aç kapıyı. Şöyle oynayayım biraz. Gözüm ağrıdı. Şöyle ya oyna. Açılmadı. Yok burada. Aç şu kapıyı. Kapa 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 kapa. Şöyle bak. O ayı gelmez büyük bir ihtimal buraya. Pil var mı diye bakalım biz. La dur. Yine statik bir hasta dizleri üzerine çökmüş dua ediyor. Belki Peder Martin'in ilahi saçmalıklarına kanmıştır. Belki de benim duyup da anlamadığım şeyleri o anlamıştır. Belki de bu onun buradan çıkış yoludur. Rahip buna kum İncil'i demişti. Dur, başka not var mıydı? Vardı bak, yalanlar. Bunu okumamıştım. Bu el yazısını tanıdım. Peder Martin burada bir adam öldürdü. Bu kutulardaki tüm dosyalar onun yalanlar diye bahsettiği şeyler mi? Olaylar, kağıtlar, bunlar devlet kurumu malzemelerine benziyor. En az 30 yıllıklar. Belki daha fazla.
Ultra CIA olduğunu düşünmeye başlıyorum. Zihin kontrolü bu. Uğultu duyurmayacak. Şu mandayısı var ya, ayı. Şöyle elinde ayağında zincir olan. O işte. Peşimizde gelirken o zaman yapmıştım. Bakamadıydım o ara. O kargaşada bakamamıştım. Ha, şuradan geçeceğim sandım bir an. Buradan geçiliyormuş. Geç. Bel altına bakmasak. Bakma bel altına. Yaş kısıtlaması yiyeceğiz şimdi. Aç kapıyı. Aç, pil falan veya dosya var mı? Yok. Elinizi yıkayın diyor işte. Kısacası. Ya bura geldim yerde ya, ben niye açtım ki? Ne oldu da bunlar? Dua mı ediyorsunuz? Ki siz duanızı bozmayın. Ben kapıya atayım. Oo tamam, sen de dua et. Önemli değildi. Önemli olmasa sizi pek rahatsız etmem yani. Sizi hiç rahatsız etmem. Tamam, bir şey yokmuş, gidelim. Buraya baktık mı? Ha, bakmamışız. Buradan mı gideceğiz biz? Dur ben etrafa bakayım. Başka yol var mı? Pil bitti bitti bitti. Aa, dosya. Şunu değiştir. O ara ben aciz bir kulum. Sadece efendimi besleyerek efendimize hizmet ederim. Al beni lütfen Walrider, yol göstericilerin havarisi, türlü yalanların büyük hakikat olarak yayıldığını gör. Dünya üzerine inmenin zamanı geldi. Benim etim senin güzel ruhunun özlemini duyuyor. Kanım seninle dolu, serbest kalmayı bekliyor. Bu benim duam, etime yaz İncil'ini. Tamam, siz istediğiniz her şeyi yazın, bana ne ya. Ben buradan kendimi canlı bir çıkarayım da bir. Yok burada da bir şey. Orada bir şey yok. Ah pil al. Buralardan çıkış yok. O pencereden gideceğiz. Bura. Ben kapıyı kapatayım, biri gelmesin. Rahatsız olmasın sesten. Rahatsız olurlar, öldürürler sonra beni. O bel altına bakma bakma bakma. Şöyle tut. Kamerayı hayatta aşağı indirmemeye çalışmam lazım, yoksa yaş kısıtlamasına girecek. Şöyle bak. Heh, tamam, sen iyi duanı et. Et sen duanı hadi. Kapıyı kapat. Daha sakin bir şekilde duanı et. Ha, şurası geldiğimiz yer bizim. God hate. Tanrı sevmiyor. Ne yazıyor şurada? Onu anlamadım. Tanrılar nefret ediyor, öyle bir şey.
Lan bunlar onlar. Aç aç. Bana bir şey yapmayın lütfen lütfen. Şöyle yapayım ki beni görmeyin.
Am I ready? You are. We will join the Walrider in just a moment.
Ne oldu?
My Job, you alone shall escape the Telfer. This is your penultimate act of witness.
Evet. Şöyle yakından bakalım.
The promise of the prophets was always freedom from death.
Ne oldu bunu?
And here it is.
Neydi bu ya? Haçın üzerine elini çiviyle çakarlar.
You will watch
Öyle bir şey biliyorum.
my resurrection.
Elini mi çaktırttın sen?
And together we will be free. You are no longer in any danger.
Uy, elini çaktırtmış.
I fixed the elevator.
Çiviyle böyle tak tak çakıyorlardı.
It will take you to freedom.
Filmde görmüştüm ben bunu.
We will all of us be free. Now, my son.
Oo, ay yandı adam ya. Ya bir insan niye böyle yakılır? Kötü bak, öldü gitti. Asansör seni ana çıkışa götürecektir. Bura öldü, öldü ya. Adam kötüydü ama ben sevdiydim bunu. Deli meliydi ama not geldi. Peder Martin'in İsa Mesih olarak bok yoluna ölmesi için <laughs> gönderildiğine inanamıyorum, doğru. Ve onu özleyeceğimi de hiç sanmıyorum. Bir çıkış şayet doğruyu söylüyorsa bir çıkış yolu buldum demektir. Ve anlatacak bir hikaye benden İncil'ini yaymamı istedi. Tüm lanet dünyaya anlatacağım bunu. İyi yayarsın. Saate bakayım ben bir. Tamam. 20 dakika falan olmuş herhalde. Aç kapıyı, aç aç. Siz kendiniz niye... Ay bakma bakma bakma, ay pardon. Bakarım şimdi şey olur, yaş kısıtlamasına gelir. Kapa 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 kapa. Şunu da kapa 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 kapa, bakma bakma bakma. Bura değil ya, diğer tarafta herhalde. Diğer taraf mıydı? Ha evet, buraymış. Oy. Boğazım kurudu. Buradan geç. Adam boşu boşuna öldü yani. Bok yoluna gitti. En azından bizim çıkmamıza yardım edebilirdi yani. Sevmesek bile. Hadi gidelim. Allah ama senin bin belanı versin ya. Peşimi bırak. Mandayısı. Çekil. Kapa kapa kapa. Aşağı eğil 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 eğil. Dur şuraya eğil hatta. Gelirse illa kırması gerekecek. Şöyle eğilerek. Dur sesini duyabilir miyim bir bakayım. Kırmaya başlarsa şunun altına geleceğim.
Onun geldiği yere gideceğiz galiba. Allah belanı versin. Şunun altına bakarsam ben hemen kaçıp gideceğim. Ciddi diyorum. Seni bulacağım diyor. Koş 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 koş. Koş. Yakalarsa öper ha. Nereye? Allah, oraya oraya oraya, gördüm gördüm gördüm, dur. Arkamda. Oo. Hadi yakala gör. Hadi yakala. Ölür müyüm buradan? Aa, ölmem de şuradan atlayalım. Gelemez değil mi o? İn lan. Ha, gelemez. Salak. Kafayı benle bozdu adam ya. Kapa belki gelir melir. Orayı yıksa bile şurayı kırması gerekir. Aha asansör. Vallahi asansör. Oh gidiyorum. Oh gidiyorum. Sen bana o başta iğneyi batırıp beni bayıltmasaydın yani birinci bölümdeki gibi. Hadi çıkalım. Hadi. Hadi. Lan! Çıkmam lazım benim. Gittik. Gitti. Niye aşağı iniyoruz biz? Allah kahretsin. Videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Ekrana tam şu anda falan 3 tane video olacak katacağım. Onlara da bakın. Çok güzel videolar var. Kartlara da 5 tane oynatma listesi katacağım. Orada da hepsi birbirinden çok güzel videolar var. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.